Fatih Müdürüm, Fatih Müdürüm geldim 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 geldim. Fatih Müdürüm ne oldu ya?
Efecim soyulmuşuz evladım, bankamızı soymuşlar.
Ne, bankamızı soymuşlar? Arkadaşlar bankamızı soymuşlar, duyuyor musunuz ya? Fatih Müdürüm bu nasıl oldu ya?
Bilmiyorum Efecim ama yer altından tünel kazıp soymuşlar bankayı. Hem de yer altından tüneli kazdıktan sonra çıkarken patlatmışlar ve tünele dair hiçbir şey bulamıyoruz.
Nasıl bulamıyoruz ya? Fatih Müdürüm olur mu öyle şey? Kamera kaydı falan hiçbir şey yok mu?
Hayır evladım, bayağı uzaktan yer altından kazmışlar yani ormanın derinliklerinden.
Nasıl ya? E, ne yapacağız peki? E, nasıl bulacağız?
Bilmiyorum Efe, bilmiyorum. Çok sıkıntılıyız yani. Herkes arıyor bizi.
Ya of arkadaşlar ya. Polis memurları siz bir şey biliyor musunuz?
Hayır Efe Bey, biz de bir şey bilmiyoruz ya. Soyulmuşuz gerçekten. Fatih Müdür çok sinirli.
Tamam tamam sakin olun, ben bir şeyleri bir şekilde çözeceğim ya. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum ama Fatih Müdürüm peki şimdi yani yer altından kazıp patlatmışlar ya, biz bulamaz mıyız?
Efe, dünyanın en zor şeyi yani bu evladım, bulamayabiliriz.
Arkadaşlar of ya, bulamayabilirmişiz. Tamam Fatih Müdürüm, ben bu olayı halledeceğim, düşüneceğim yani.
Hadi Efe, sana güveniyorum.
Tamamdır tamamdır. Arkadaşlar benim hemen eve, eve gidip plan kurmam lazım. Hem de eski bir dostumu arayacağım. Hemen şu arkadaşlar telefonumuzu alalım. Alo. Alo Çimpi. İyi misin? Nasılsın? Eski dostum. Sana ihtiyacım var yani. Çok kötü durumlar oldu. Ya bizim şehirdeki bankayı soymuşlar. Çok sıkıntılı bir durumdayız. Ya nasıl soyabiliyorlar ben de anlamadım. Yer altından tünel kazıp patlatmışlar. Arkadaşlar duyuyorsunuz değil mi? Of ya, ne yapacağız bilmiyorum. Hemen Çimpi'yi çağırdım arkadaşlar. Çimpi yolda. Çimpi gelecek, bu işi halledeceğiz Çimpi ile beraber yani. Yani Çimpi geldikten sonra gideceğim Çimpi ile bir plan kurup bu işi halledeceğiz. Hadi bakalım Çimpi gelsin, Çimpi'yi bekleyelim. Hıh, arkadaşlar Çimpi de geldi. Çimpi ne yapacağız?
Bilmiyorum evlat, yani şimdi bayağı uzun zaman oldu. Ben de bu işlerle pek ilgilenmiyordum ama bu işi çözmek için sana elimden gelen yardım yapacağım. Kaan nerede?
Kaan mı? Kaan abişim nerede bilmiyorum ki. Abişimin nerede olduğunu ben de bilmiyorum Çimpi. Çok sıkıntılı durumdayız. Arkadaşlar ya of ya, kafayı yiyeceğim. Of of. Nasıl yapacağız ki bu işi? Allah'ım yarabbim ya. Tamam şimdi sakin ol. Her şeyi halledeceğiz, tamam mı? Sen ben abimi şimdi arayacağım, bir arayayım. Ee, aray arıyorum arkadaşlar. Abişim ulaşılmıyor.
Efe abin seni arıyordu ama bulamamış.
Ya ben de abimden saklanmıyorum ki, ben evimdeyim yani, nasıl bulamamış beni?
Bilmiyorum Efe'cim, bilmiyorum.
Neyse şimdi sen şu olayı bir çözmeye çalış. Ben de dışarı çıkıp Fatih Müdür'ün e, şeyine gideceğim yani. Makam odasına, emniyete gideceğim. Emniyette Fatih Müdür'le konuşacağım.
Tamamdır Efe'cim, ben bilgisayarların başına oturuyorum, çözmeye çalışacağım.
Tamamdır şimdi, tamamdır. Arkadaşlar hemen gidelim Fatih Müdür'le konuşalım. Bu olayı bir açıklığa kavuşturmamız lazım. Bankamız soyulmuş yani. Style şehrinin Merkez Bankası'nı soymuşlar. Küçük bankalar vardı ama Merkez Bankası'nı soymak çok sıkıntı. Merkez Bankası'nda yakını yani yaklaşık bütün Style şehrinin gelirleri var. Of arkadaşlar ya. Allah'ım yarabbim, nasıl yapacağız bu durumu hiç bilmiyorum. Buradaki polisler nereye gitmiş ya? Allah Allah.
Polis memurları çoğu burada. Fatih Müdür içeride mi?
Evet Efe Bey içeride.
Tamamdır, teşekkürler. Fatih Müdürüm.
Efeciğim, ne yaptın evladım?
Fatih Müdürüm, Çimpi'yi çağırdım. Çimpi ile beraber konuşuyoruz bu olayı çözmek için. Ama biraz zor gözüküyor.
Efe ne yap ne et bu işi çöz evladım.
Ya Fatih Müdürüm, ben de bunu istiyorum ama nasıl olacak bilmiyorum. Ya bu adamlar nasıl buna böyle yeltenebilmiş ya? Bu uzun bir plan. Yani bu bir anda düşünülmüş, hemen yapılmış bir şey değil. Bu uzun süredir düşünülmüş ve planlanmış bir plan.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. Yer altından kazmak bayağı mantıklıca. Bayağı düşünmüşler.
Evet, sonrasında yer altındaki e, dinamitlerle yer altını patlatıp o geldikleri yeri falan kapatmaları daha kötü bir plan.
Evet haklısın Efe. Bu çok sıkıntılı bir durum. Beni her yerden arıyorlar ve sıkıştırıyorlar. Bu olayı çözemezsek çok kötü olacakmış.
Tamam, sakin ol Fatih Müdürüm yani. Ben biliyorum ee, senin ne kadar zor bir durumda olduğunu şu an. Yani ama arkadaşlar biz bu olayı nasıl çözebiliriz ki? Of. Allah'ım yarabbim ya. Ne yapsak ne yapsak.
Efe, evladım hadi. Ben şimdi toplantılara gidiyorum. Beni uzaklardan çağırıyorlar.
Tamam tamam Fatih Müdürüm, ben de hemen gidiyorum, Çimpi ne yapmış ne etmiş öğreneyim. Arkadaşlar hemen Çimpi'nin yanında ne oluyor? Çimpi'nin yanında... O Fatih Müdürüm niye geçmeme izin vermiyorlar?
Evladım kafayı mı yedin? Geçsene.
Tamam tamam geçiyorum Fatih Müdürüm. Allah Allah, geçemedim bir anda. Arkadaşlar Çimpi olayı çözmüş olabilir mi diye düşünüyorum. Of, bir delil bir şey yakalanmış olsa çok iyi olur ya. Of of. Çimpi Çimpi umarım çözmüşsündür ya. Arkadaşlar gece gece uğraştığımız şeylere bak, ben ne güzel evimde uyuyordum. Bir anda Fatih Müdür aradı, beni yanına çağırdı, çok kötü bir şey oldu dedi. Merkez Bankası'na bir gittim, Merkez Bankamız soyulmuş.
Efe. Efe.
Aa, bu Fatih Müdür'ün sesi. Aa, telefon açık açık. Efendim.
Efe. Evladım. Eğer bu olayı çözemezsek işten atılacağım. Yani mesleğime son verecekler.
Fatih Müdürüm sakin olun, tamam. Bu olayı çözeceğiz.
Tamam evladım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Fatih Müdürüm.
Efeciğim, şimdi bu olayı bir delil yakaladım. Yani saldırganlardan birisi sanırım e, ormanda benim zamanında koyduğum kameralara yakalanmış ama çok bulanık gözüküyor. Ormandan sonra bunlar biraz denizle açılıyorlar. Yani bunlar denizde bir yerlerde olabilir.
Denizde bir yerlerde olabilirler ha. Arkadaşlar denizde bir yerlerde ama denizin ortasında ben bu adamları mı arayacağım?
Ya Efeciğim, denizin ortasında adamları aramayacağız. Denizin oraya gidip adamları bulmaya çalış.
Tamam tamam ben hemen gideyim. Arkadaşlar setlerim de yok. Ama yani şöyle hemen bir bakın şuradan setlerimi alayım. Setlerimle beraber hemen bu olaya gideyim. Hop. Şunu lan lan ne oluyor? Arkadaş alamıyorum.
Setlerimi alamıyorum. Lan ne oldu? Tamamdır EfeBerke ailesi, setlerimi giydim. Koşuyorum yani. Hemen denizin oraya. Hemen gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım EfeBerke ailem. Ya of ya. Arkadaşlar bu arada hala size kanala abone değilsiniz. Abone olup bildirim açmayı, like ve yorum atmayı unutmayın EfeBerke ailesi. Hangi tarz videolar istediğinizi konuları arkadaşlar yorumlara yazın. Ben de onlara göre size güzel güzel içerikler öğreteyim. Hemen gidelim EfeBerke ailem. Ulan ya. Burada denizin şimdi deniz, yani deniz buraya bağlanıyor arkadaşlar. Orada göletler falan var. Merkez Bankası'nı soymaları için şuradaki bir yerlerdeki denizlere girmiş olmaları lazım. Yani çünkü başka bir şey düşünemiyorum. Oradan başka bir yerde soyamazlar. Bakalım arkadaşlar. Buradaki şey, buradaki gölden bahsediyor olabilir. Merkez Bankası'nda burası çünkü çok yakın. Burada ama Fatih Müdür'ün de evi var. Çok tehlikeli bir şey yapmışlar bunlar böyle ya. Şöyle hop öf gücü. Ah, tamam. Arkadaşlar yani şuradan bir gidip ilerlersek bir şeylere ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Mağara. Mağarada saklanıyor olabilirler mi acaba ya? Arkadaşlar. Aa devam ediyor, devam ediyor. Tamamdır. Tam Merkez Bankası'nı arkamıza aldık. Merkez Bankası şurada. Adamlar burada bir yerlerde olması lazım arkadaşlar Çimp'in dediğine göre. Yani çok uzaklaşmış olamazlar. Çünkü eğer yaya halinde ilerlerlerse illaki onlar ihbar edilip bulunur. Burada bir yerlerde olabilirler ya. Of of. Arkadaşlar silahları da elime aldım. Bakalım şöyle. Ah, EfeBerke ailesi. Gördünüz mü? Orada birkaç tane adam var. Hırsıza benziyorlar. Bir dakika şu silahımızı alalım şöyle. Arkadaşlar Merkez Bankası'nda çaldıkları altınlar orada. Arkadaşlar o küçük altınlar çok pahalı. Evet buradalar. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiler. Etrafı biraz bakalım arkadaşlar. Başka bir yerde başka bir hırsız yok gibi gözüküyor. Oradalar işte, oradalar. Buldum lan sizi. Siz şimdi bittiniz oğlum. Göreceksiniz. EfeBerke ailesi hemen gidip onların işine son vermem lazım. Nereden dolaşsam şuradan hızlıca dolaşayım. Hop şöyle beni görmeden hemen gidelim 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 gidelim. Aha oradalar EfeBerke ailem. Arkadaşlar onların işini bitireceğim ve Fatih Müdür'ü hemen aramam lazım. Fatih Müdürüm.
Efendim Efeciğim.
Fatih Müdürüm sessiz olun. Bak bağırmayın. Adamların yerini buldum. Çabuk attığım konuma polis gönderin ve siz de gelin.
Tamamdır Efe, tamamdır. Geliyorum.
Hemen arkadaşlar şöyle Fatih Müdür'e konum atalım. Heh, tamamdır. Şöyle arkadaşlar uzaktan bir sniperla hareket yaparsam dağılırlar. Yakından saldırmam lazım. Şöyle hemen girelim. Lan beni gördü. Aa! Oğlum siz kimsiniz lan? Merkez Bankası'nı soymuşsunuz. <laughs> Ah, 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 gel lan buraya. Ah, lan. <laughs>
İşim bitti.
Hayır bitmedi. Ah.
Bitti. Bitirin işini. Bitirin.
Ah, ah, lan ne yapıyorsunuz? Çok fazla var. Lan git lan. Git peşimden. Ah, hayır su, suya düştüm. Lan şimdi siz görürsünüz lan. Şimdi ben sizi suya düşürdüm ha. Siz düştünüz. Ah, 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 lan gel lan buraya. Ah, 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 ah. Arkadaşlar of çok iyi çok iyi çok iyi. Hemen Altınlar burada mı? Altınlar burada. Fatih Müdür'ün gelmesi lazım buraya arkadaşlar. Fatih Müdür beklememiz lazım. Fatih Müdürüm alo.
Efendim Efe, basıyorum oğlum gaza, basıyorum.
Fatih Müdürüm işleri bitirdim sanırım. Ama acilen destek lazım. Başkaları olabilir burada, bilmiyorum, güvenemedim pek. Hemen gelmeniz lazım yani.
Tamamdır Efe'cim, tamamdır, geliyoruz.
Hadi Fatih Müdürüm, hadi Fatih Müdürüm gelin ya.
Efe hadi oğlum, basıyorum. Dikkatli ol bak, o altınlar çok önemli.
Tamamdır Fatih Müdürüm, sakin olun ya. Ben de bunun için uğraşıyorum zaten. Hadi arkadaşlar, hadi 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 Fatih Müdürler gelsin.
Efe evladım, sana ne kadar teşekkür etsem de azdır ya. Vallahi beni çok büyük bir dertten kurtardın.
Ya olur mu öyle şey Fatih Müdürüm ya. Arkadaşlar baksanıza bir sürü polis geldi yani. Fatih Müdürüm bu olay artık bundan sonra sizde bir sorun olmaz değil mi?
Yok yok Efe'cim, olmaz, merak etme, teşekkürler.
Oh arkadaşlar evimize gidelim yani. Vallahi çok yorucu bir gündü. Bankamızı soymuşlardı. Abi şimdi beni arıyordu. Çimpi'nin yine Çimpi ya. Ya Çimpi var ya. Sen çok iyi bir adamsın Çimpi var ya. Senin hakkın yenilmez. Neyse Berke ailem, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkamayız beni ortadan kapatmayı. Sağ sola çıkamayı tıklayın tıklayın. Hepinizi çok severim ailem. Hepinize görüşmek üzere. Ve bay bay.